Merhaba arkadaşlar. Bu Aydın Didim'in güzel akşamından sizlere ben bugün burada üç artı bir bir villa tanıtımı olacak. Şöyle bir gösteriyorum tekrar. Kapımızdan içeri girdik. Böyle ön tarafımızda bir bahçemiz. İstenildiği takdirde burayı bir pergole çekip veranda yapılıp artık sizin zevkinize kalmış bir şey. Arkadaşlar burası iki yüz elli metre arsa üzerine kurulmuş iki tane yan yana sırt sırta villamız var. Buradan gördüğünüz gibi bir e, bölünme gerçekleşebilir. Öbür tarafı da bağımsız giriş. Yani bağımsız giriş. Ben çelik kapımızdan şöyle bir içeri giriyorum. Evet. Şöyle bir içerisi salonumuzdan, mutfağımızdan ikisi bir yerde gösteriyorum. Ee, buranın kullanım alanı, bakın geniş bir salon. Kullanım alanı arkadaşlar yüz yirmi metre. Yani gerçek bir rakam yalnız, öyle şey değil. Ee, gelip de kendiniz yerinde görebilirsiniz. Görmeniz zaten gerekiyor. Çünkü çok sakin, elit bir yerde. Evet, burası da deniz manzaralı. Ben şimdi şöyle bir mutfağımı, yok şu kalite, yok bu kalite, şu mal, bu malzeme dememe hiç gerek yok. Buranın eskanı bitmiş, her şeysi bitmiş, işlemleri bitmiş. Ufak yolu bir temizlik yapılıp, evet ben hızlı şekilde merdivenlerden çıkıp sizin çok fazla değerli zamanınızı almak istemiyorum. Evet, burada bir odamız. Görüyorsunuz böyle. Gayet yine ferah. Burada balkonumuz var. Burada bal-, balkonumuz var bu şekilde. Öbür odadan da girişimiz var. Aynı balkonumuza. Evet. Ben tekrar o odayı şöyle bir geçip odayı da göstermek istiyorum. Çok sade, çok böyle kendine özgü. Çok fazla spotlarımız, ledlerimiz çok fazla koymamışlar. Aslında bence de çok mantıklı. Aynı buradan da balkonumuza gösterdiğim gibi çıkıyor. Koymamışlar ışık, e, aşırı ışık insanı yoruyor, yoruyor biliyorsunuz. Burada duşakabinli.
Bir banyomuz, lavabomuz, tuvaletimiz bir yerde. Evet, ben buradan terası katına çıkmak istiyorum. Evet, buranın kullanım alanı net yüz yirmi metre. Evet dostlar. Yine burada bize şu duşakabinli bir tuvaletimiz. Evet, gayet geniş, ferah bir lavabomuz var burada. Şöyle tekrar geri gösterip döndürüp göstermek istiyorum sizlere. Buranın fiyatı çok çok uygun. Ee, gerçekten de çok uygun. Yani ben açıklama bölümünde veya bunu izlerken göreceksiniz. Burası da çok hoş. Burası çok elit bir yerde. Denizi şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Evet, terasımıza çıkıyorum. Pergolemiz falan her şey hazır. Geniş bir e, bu şekilde terasımız var. Pergolemiz de var. Siz artık geri tarafını zevkinize göre her şeyi yapıp ve yaptırabilirsiniz. Çok münasip fiyatlara. Gerçekten de arsa fiyatını. Burada bütün e, giderlerimiz var. E, lavabo koymak için ufak bir köşeye bir mesa- şey yaptıp e, artık size kalmış bir şey. Zevkinize kalmış bir şey. Şöyle ben size bir doğayı da göstermek istiyorum. Görüyorsunuz. Ben e, fiyat bölümünü özellikle buraya kesinlikle görüp de karar vermeyin derim. Bütçeye uygun. Şu anda bakın esas görecek olduğumuz yerler var. Evet, deniz manzaralı arkadaşlar. Buradan denizimiz çok havadar, çok güzel, çok sakin bir yerde, huzur verici bir yerde. Çok böyle bir ana cadde üzerinde değil, insanın rahatlıktan böyle dinlenip kafasını bütün yılın yorgunluğunu verilebilecek, atılabilecek bir yerde arkadaşlar. Evet, şu doğaya, şu manzaraya bakar mısınız bir? Evet. Ben saygılarımı sunuyorum. Marka Grup Emlak'tan Remzi Ünaldı.